Son tahminlere göre bazı merkezlerde günün en yüksek sıcaklıkları şöyle. Ankara ve İstanbul 24, İzmir 29, Antalya 31, Adana 31, Konya 22, Sivas 21, Samsun 24, Trabzon 21, Erzurum 18, Van 19, Diyarbakır 29 derece. Dış merkezlerde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Güzelyurt ve Girne 30, Lefkoşa 32, Gazi Magosa 29 derece. Avrupa Londra ve Brüksel 15, Paris ve Berlin 19, Roma 24, Viyana 26, Budapeşte 28, Varşova 25, Kiev 23, Minsk 18, Moskova 13 derece. Balkanlar Saraybosna, Köstence, Kırcaali, Üsküp, Gümülcine ve Selanik 25, Bükreş, Tiran ve Atina 27, Sofya ve Podgorica 26, Şumlu 22, Priştina 24 derece. Orta Asya ve Kafkaslar Tiflis 18, Bakü 19, Aşkabat ve Bişkek 23, Astana 22, Taşkent 30, Duşanbe 27 derece. Orta Doğu Tahran 21, Bağdat 33, Şam 29, Amman 28, Kuveyt 39, Kahire 28, Mekke 43, Medine 39, Riyad 34, Kerkük 32 derece. Avustralya ve Yeni Zelanda, Sydney 18, Canberra ve Wellington 14, Melbourne 15 derece. Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada, Washington 22, New York 20, Ottawa 14, Montreal 15 derece.
Murat Bey, Murat Bey, peynirin keyfi. Murat Bey, Murat Bey, lezzetin tarifi.
Lezzetin tarifi. Murat Bey. Peynir. Her şey çaya olan aşkımızla başladı. Aşkımız filizlendi. Karadeniz'in yaylalarında hasat oldu. Sofralarımıza gelen çay oldu. Her dem keyif oldu.
Ümitlerle, dostluklarla filizlenen hayatınızda çayınızı tazeleyelim.
Murpa Çay, çayınızı tazeleyelim.
General Mobile yeni S3. 3G görüntülü görüşmesiyle şimdi Babalar Günü'ne özel 299 TL.
General Mobile.
Yıllardır sizin için kabartıyoruz ve hayatı tatlandırıyoruz. Kenton'dan hamur kabartma tozu ve şekerli vanilin. Kenton, mutfakta ona güvenirim.
Her zaman sofrada lezzete lezzet katar. Sağlık, mutluluk, güven onun mayasında var. Murat Bey, Murat Bey, peynirin keyfi. Murat Bey, Murat Bey, lezzetin tarifi.
Lezzetin tarifi. Murat Bey. Peynir.
Murat Bey, lezzetin tarifi.
Düğün Şarkıcısı yeni bölümüyle pazar akşamı Kanal D'de.
Sen bana aitsin Cemile.
Hadi be! Malın mıyım ben senin? Eşya mıyım? Lafını bil de konuş.
Balıkçıyla kırıştırdın Cemile.
Ali!
Ellerimle geberteceğim ulan seni!
Balıkçının seni gerçekten sevdiğine inanıyor musun Cemile?
Geliyorum balıkçı!
Bir insanın seni sevip sevmediğini tam olarak bilemezsin. Hiçbir şey olduğu gibi görünmüyor. Göründüğü gibi de olmuyor.
Ama netice değişmez. Sen bana aitsin Cemile.
5 yıllığına bağlamış beni Mesut, şuna bak ya.
Kaybetmişsin kendini, atmışsın imzayı. Halledeceğim diyorum ben.
Evren abinin sanatçılarından birinin sevgilisiymiş herhalde. Mesut'tu galiba ismi. Komiser miymiş neymiş?
Ne diyorsun oğlum sen?
Mesut, sen kötü bir şey yapsan, çok kötü bir şey. İlk benim haberim olur değil mi?
Ne demek bu baba?
Mesut komiserim, silahını alalım. Kimliğini de.
Biri de bir şey desin artık ya. Ne oluyor be?
Evren Tamyol cinayetinden şüphelisin.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle bu akşam Kanal D'de.